Değerli basın mensupları,
Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Yılmaz Kuran, yönetici adayların yazılı sınavın yanı sıra sözlü sınava gireceğini belirterek, sözlü sınavın objektif değerlendirilmeyeceğini, puan üstünlüğüne göre ilk üç yöneticinin valilere sunulacağından valilere ricacı olunabileceğini ve araya adam koyarak torpil yapılacağını söyledi.
son dakikada aceleden bir şeye benzemeyen birçok hatalar dolu yeni bir yönetmelikle karşımıza çıktı. Yani kısacası yönetici olarak atama bekleyen arkadaşlarımıza bir yirmi sekiz Şubat darbesi daha yapıldı. Türk Eğitim Sen olarak bizler bu yönetmeliği kabul etmemiz mümkün değil. Yanlışlarla dolu, hatalarla dolu. Onun için de Genel Başkanımız zaman zaman Sayın Milli yeni olan Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'yı uyarmasına rağmen bu konuda bizim uyarılarımızı ciddiye almadı. Acayip bir yönetmelikle karşımıza çıktı.
Kuran, yapılacak yönetici atamalarının büyük çoğunluğunun şaibeli olacağını da sözlerine ekleyerek Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'ya yüklendi.
Torpilli yönetici atamalarını her noktada kendisini hissettirecek, liyakat ilkeleri tamamen göz ardı edilecektir. Bu yönetmelik baştan aşağı sorunludur. Eğitimde yaşanacak büyük bir kargaşanın habercisidir. Yönetmelikteki en tehlikeli nokta yönetici atamalarına getirilen sözlü sınav ve puan üstünlüğüne göre üç adayın valilere sunulması, yöneticilerin valiler tarafından belirlenmesidir. Şimdi mülakat yapacaksınız. Üç tane kişiyi seçeceksiniz. Bu üç kişiden birisini valimiz atayacak. Ki artık bizim valilere de güvenimiz kalmadı. Çünkü son olarak Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevlendirilen sekiz tane şube müdürü görevlendirilmesinde kimlerin oraya görevlendirildiği açıkça görüyoruz. Malum sendikanın, sendikanın yöneticileri, yöneticilerinin eşleri vesaireler, malum iktidarın yönetimindeki kişilerin eşleri, çoluk çocukları, yani tamamen Türkiye'deki gerçekler Balıkesir'de de var. Türkiye Eğitim Sen'in Balıkesir'de dört bine yakın üyesi olmasına rağmen görevlendirilen şube müdürlerinin içinde bir tane Türkiye Eğitim Sen üyesi yok. yedi tanesi de Eğitim Bir Sen üyesi ve yönetim kurulu üyeleri. E artık gel de sen de e, valilere de güven.